Merhaba arkadaşlar, Figür ve Oyuncak Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Size yine farklı bir taso koleksiyonu tanıtacağım. Burada elimde olan tasolar var fakat bunlar tam seri değil. O yüzden hepsini toplu olarak size göstermek istiyorum. Bunlar yabancı tasolar yine. Elimde. Farklı tanrı tasoları olarak geçiyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu grup. Burada yine çok komik ve farklı tasolar var. Mesela burada bir taso var. Üzerinde Gangnam Style meşhurdu o zamanlar. Onun resmi var. Burada da zamanında çok meşhur olan bir sözcük vardı. Oğlum bak git diye. O taso. Burada Baby Tos araba tasosu var. Yerli yapım. Kellogg's'un verdiği bir taso var yine. Farklı bir taso. Yine bir futbolcu tasosu. Çok değişik. Bu da arkadaşlar Max dondurmasının verdiği tasolar arkadaşlar. Bu şekilde bir tam set. Bir de fırlatma çubuklu olanı. Max tasolarının. Yine farklı bir taso grubu. Metal taso arkadaşlar. Yu-Gi-Oh benzeri metalden yapılmış. Üzerinde farklı figürler var. Arka kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Metal taso tahminen yerli yapım. Yu-Gi-Oh'ya benzetmeye çalışmışlar. Bu da yerli yapım tasolara farklı bir örnek. Bebeto şekerlemelerinin tasoları arkadaşlar. Üzerinde farklı figürler var. Evet arkadaşlar, en sevdiğim taso koleksiyonlarından biri daha. Bu Sonic tasosu fakat elimde çok az var arkadaşlar. Yine orijinaldir. Cipsten çıkma yine. Çerezos. Bu da ınvizanimal diye bir taso grubu. Elimde tam seri yok. Elimde bu kadar var arkadaşlar. Çok geniş bir koleksiyon. Gördüğünüz gibi bazı numaralar 150-170 diye yazıyor orada o şekilde. Bu da farklı bir taso koleksiyonu arkadaşlar. TV taso gibi Barbie tasoları, Pocahontas tasoları. Bu şekilde arkadaşlar. Bu taso grubu da bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.